Evet arkadaşlar, yine bir diste bir veya birkaç kişi ibne etmek üzere toplandık. Öncelikle buradan bütün Yasin Kılıç sevenlerine selamun aleyküm. Bu represyon denen ibne laylaylom istemişti değil mi? O zaman dise girmeden önce biraz laylaylom yapalım. Represyon! Laylaylom mu yapalım oğlum? Gel o zaman takıl bize. Neden ki yerinde durdun? Aksaray çocuğu, al sana da bir reklam. Yasin Kılıç sevenlerine benden olsun bir selam. İtirayla giriyor oğlum bizden çıkan her kelam. Sıra sende, senle bize itaat edene kadar devam. M S N'den ağlar iken derdin ya yapma bozan. Bu alemde siz değil, kralı başa çıkamaz. Bu defa sen değil, Göksu Ustam bile karışamaz. Tamam tamam tamam. Bence bu kadar laylaylom yeterlidir represyon için, öyle değil mi? Lan oğlum kiminle laylaylom yaptığının farkında değilsin. Bizden günah gitti bu defa, sen değil isterse kralın gelsin. Sen de hepsi gibi pes edeceksin, yine kamera önünde ağlayacaksın. Bozan kardeşim bari sen yapma, Efe paşam falan filan. Neyse bunları sonra konuşuruz. Fazla laf yapmadan dise geçelim. Represyon bir yerinde dur oğlum, bizde değil lan sendedir sorun. Kendine dert ettiğim bu rap noktasını koymuşum lan ben onun. İleri gitme yavşaksın sen lan, saçmalama bir dur bellidir sonun. Efecan temelini attı da acıdı, bizde acıma yok gitti sağ kolun. Şimdi de gelelim sana bir de Göksu, sanırım bu rap sizi de doldurdu. Sorunun yoksa lan ablama boş boş attım diskanları dondurdu. Bizim olduğumuz yerde şaha kalkman yasaklandı haberin olsun. Gören de diyecek secde de var ya, utanmadan flow'uma laf atıyorsun. Her türlü flow farkı bizde lan, itiraz edip de durma bir yaylan. Evet inkar etmedim ki ben her dilde söylerim Üstad Bozan. Feat izlemek küçüklükse eğer rapte büyük olmazdı be dostum. En büyüğünden al cevabını, sanma ki ben attığım disse sustum. Disse kral biziz be oğlum, Aksaray çocuğu bunu sok kafana. Belki de kalk koşum ama Diyarbakır'a dilini uzatma, ibne dallama. Her türlü savunurum memleketimi, senin gibilerini de konuşturtmam. Bana gelen her selamı aldım lan, sen gibi kendimi havadan satmam. Represyon, dinle bakayım şimdi beni koçum. Sene iki bin on bir. Ay ve günü tam olarak bilmiyorum. O gece yazıyorsun bize genç. Diyorsun ki Bozan bari sen yapma kardeşim. Sen başkasın. Sen delikanlısın. Seni seviyorum falan bilmem ne bilmem ne. Sonra kamera açıyoruz. Bakıyoruz resmen ağlıyorsun. Diyorsun ki Efe söyleyin fazla dışarı çıkmasın. Bilmem savcı gelmiş, disi dinlemiş falan filan. Uzatmaya gerek yok. Sonra bakıyorsun ki Efecan kameranın karşısına çıkıyor. Vay paşam nasılsın ayağı falan. Sonra konuşuyoruz. Disleri kaldırıyorsun, özür diliyorsun. Efecan'la birlikte sana tek tek yorumları, disleri kaldırtıyoruz. Orada kedi gibiydin köpek. Şimdi yine şaha kalkmışsın bakıyorum da. Neyse indiririz genç. Fazla konuşma.
Beni bilemedin ama boş boş laflar konuşup da canımı sıktın yine lan. Kelimelerini doladın öyle sus sus, bir de kendilerini kral sanıyorlar. Allah'ım bir de beni de dinle durdur, hecelerimi de itinayla koyarım. Yaptıklarını da gülüp geçiyorum, bak bu rapimlere aklını alırım. Gramıdır ama oranı buranı soranı duranı buranı o yanı doyanı bu yanı somere koyanı suyunu huyunu buymuş şuymuş. Söylediklerine anlam vermek çok zor oluyor lan anlamsız. Kendini fazla da kasma da öyle bir dur yerinde lan patavatsız. Lan Göksu, daha ne dediğini bile bilmiyorsun. Harbiden flexin, ne anlam yok. Represyon sana gelince koçum. Bu disten sonra da bırakmazsan sana A nokta Q. iki bin on bir Yasin Kılıç, Bağlar Klan, Distu, Represyon ve tabii ki yalakası sıfır bir otuz bir Göksu. Bura Diyarbakır Ahmet. Kafa tutan herkes senin gibi rezil olur koçum. Ha bu arada evet üstadım Bozan, beni buralara kadar getiren o. Ona da laf atan her türlü giderimi yaparım evlat. Neyse, bildiğiniz gibi fazla lafı sevmiyorum. Hadi bay bay.